Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Minecraft Modlu Survival serimize kaldığımız yerden Emad Naghi ile kapı gibi Emad'la devam ediyoruz.
Woohoo!
Emad'cığım bak bugün sen söylemeden ben bak kapısını arıyor ama bulamadı.
Bu sefer kapı gibi değil. Bak bak buraya bak.
Bu sefer ne gibi?
Taş gibi çocuk Emad Naghi ile.
Bu sefer taş gibi Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar.
<chuckles>
Her videonun altında beklentimin çok fazla derecede üstünde modlu survival görmeye başladım. Bu beni çok mutlu ediyor. Aslında çoğu seriyi görüyorum ama bu serinin bu kadar tutacağını hiç düşünmüyordum arkadaşlar. O yüzden aşırı derecede mutlu oldum. Emad'cığım sen video öncesi konuştuğumuz gibi evin altını yap. Ben de direkt köprümüzü yapmaya başlayayım. Yorumları okudum arkadaşlar. İlk önce yorumlar için hepinize çok teşekkür ederim. Yine soruları yazmışsınız. 5 tane soru seçtik bu videoya özel. Yanıtlamamı istediğiniz soruları lütfen yazın ama ondan öncesinde şu anda bak like atmadın. Şu an cipsini, kolanı, çekirdeğini aldın.
Aa, ayıp, like atmazsan olmaz ki.
Veya bir saniye, bir saniye. Veya sabah kahvaltısını yapıyorsun veya akşam yemiyorsun veya hiçbir şey yemiyorsun. Açtın beni izliyorsun. Bir like atmak bu kadar zor olmasın ya. Hadi arkadaşlar tam ekrandan çıkıyoruz ve like atıyoruz. Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz? Her kaç bölümdür köprü yapacağım diyorum. Buraya o kadar şeyleri, bambuları arttırdım. Bu arada Emad deli gibi bambumuz oldu görmüş olduğun gibi.
Yap artık.
Şimdi bambudan...
Ben kemiririm onları, ayır kenara.
Aa, bir kötü haberim var Emad sana. Ne biliyor musun? Bu köprüyü yapabilmek için bizim şeye ihtiyacımız varmış be Emad.
Ne?
Neydi onun adı?
Neye?
İpe ihtiyacımız varmış. Biz hiç ona bakmadık ki. Hiç bakmadık. Bu arada like atmadınız. Bak hala...
Sen bakmadın.
Bak Kerem atmadı. Ayşe atmadı. Buse atmadı. Like atmadılar Emad. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Like atmadı. 4...
Çıkayım mı? Gideyim mi? Ne yapayım?
Hayır hayır, ta arkadaşlar atarsanız ne bileyim mutlu olurum. Şimdi varmış biraz şeyimiz be, 8 tanecik. En kötü dungeon'a gideriz, dungeon'dan alırız arkadaşlar. Şimdi yorumları okuduk. Bu arkadaşlar niye bize yardımcı olmuyormuş? Onların yanına Emad ne koymayı unutmuşuz canım kardeşim benim? Ne koymuş?
Sandık.
Sandık koymadığımız için karakterler gidip şeye koyamıyorlarmış. Neydi onun adı? Çalışamıyor. Baba suda yüzüyor.
Bizde hırsız diye.
Zaten biz gidin orada keyif yapın diye biz zaten buraya şey yaptık. Oğlum gidin.
Keyif mi yapıyor?
Vallahi suda bildiğin keyif yapıyor Emad. Girmiş suyun içine şey yapıyor, keyif yapıyor.
Ayağımın altına alırım da abi açım ya, bir şeyler versen de yesek.
Şu an yemek yapabilirim. Gel ekmek yapabilirim. Emad ama havucu ek. Havucu ek ki ondan başka CD'miz olmayabilir.
Nasıl korktun ama değil mi?
Arkadaşlar yorumlarda şey yazmışsınız tabii. Bak işime gelmiyor ya, cevaplamıyor. Onu öldürme. Hayvanlara çiftlik yapacağız. Arkadaşlar videoları da uzun atmayacağım bu seri. Fazla iş yapıp Emad'cığım kısa keseceğim. Çünkü videonun tamamını izleyen sayısı biraz düşük. O yüzden 25 dakikaya artık unutun.
Abone olan sayısı da düşük biliyor musun? İzleyenlerin yarısı abone olup yarısı olmuyor.
Emad. Emad. Aynen olmuyor Emad'cığım. Şeyleri attım sana. Neydi onun adı?
Gördüm üf be. Niye böyle dağıttın ki etrafa?
Ekmekleri alır. Oğlum attım almadın sen. Ben bir şey yaptım Emad.
Yok tamam anladım, ben de sana böyle davranacağım bundan sonra.
Emad bir şey diyeyim mi? Bu köprü bayağı bir az. Yani nasıl desem sana. Oha yine pirana var. Nasıl diyeyim Emad? Ha?
Bu beni hiç alakadar etmez. Yeşil gözlüm.
Daha önce <laughs> şeye gitmemiz lazım Emad'cığım.
<chuckles>
Neydi? Lan!
Bana ne ya?
Sudan be ısırmazsın be. Ya hayır ısırdı. Oğlum ısırıyor. Emad!
<giggles>
Emad! Var mısın piranayı şeye koyalım? Arkadaşlar dur dur dur. Anladın mı? Anladın mı Emad?
Koy. Ama bir şey diyeceğim. Yemesin bizi.
Arkadaşlar piranayı akvaryuma koyalım mı? Şey bayağı bir mod baktım geçen gün. Ne yapabiliriz?
Evet.
Bakın şimdi bak şunu şuraya koyayım. Piranayı kovayla alamayız ki. Burada şeyler seni... Aa bunu aldım. Dur lan gitti. Şunu aldım.
O ne be? Yılan balığı.
Gel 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 gel. Gel şimdi arkadaşlar. Emad çok büyük bir yılan. Yılan gel buraya. Emad bak şimdi izle. Aa ulan şeye sığmadı bu.
Lan!
Neydi onun adı? Dur.
Dur dur ölüyor. Suni teneffüs.
Bir saniye dur. Şöyle dur.
Bunu kırsak.
Neyse gebersin artık yapabileceğim. Oo bana yapıştı. Ulan. Aa tamam geberdi. Neyse Emad yemeğe ihtiyacımız var diye yemek sorunumuzu çözmüş olduk bu sayede.
<giggles>
Eti çıktı oğlum.
Balığı mı?
Oğlum ne yapayım, bana ne, yapabileceğim bir şey yok yani.
<giggles> Sen var ya.
Biz de bu oyunda açız. Yani baktığın zaman. Emad
Dur bekle. Buraları kazıp şey yapmam gerekiyor. Oraya yol açmam gerekiyor şimdi.
sen yol işini yap. Arkadaşlar Emad dedi ki abi dedi 4 farklı yol yapalım. 1, 2, 3, 4 yani burayı böyle bir orta yaptı. İpeksi dokunuşumuz olduğu zaman burayı çimenlendireceğiz. Şunun için demişsiniz ki abi bu sandık. Evet geçen videoda gittiğimiz yer. Bak şu an yemin ederim bunu videoda açtım. Emad güzel bir kılıç geldi. 6 saldırı hızı var.
Ne açtın sen?
Geçen bölümden de bir şeyler bulduk ya, dedik bunlar ne diye. Bu bir sandıkmış. Şalkır gibiymiş. Bu ne ya? Yeniyor mu? Yeniyor. Yedim. Hiçbir şey de etki etmedi. Evimizin kapısı yok. Emad Bey evimizi... Aa bu arada arkadaşlar evi ikinci kata attık. Ev turu yapacağız şimdi bugün sizle. Çok güzel olmaz mı Emad? Ev turu...
Gel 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 gel. Girişe gel. Girişe gel.
Bir saniye bekle. Şimdi şey topluyorum. Akasya ağaçlarını topluyorum. Evimize kapı yapalım.
Aa yok mu? Tamam.
Bir de
Kapısız eve evet.
bir kapı gerekiyor. Bir de şey çok yazmışsınız. Abi eve dekoratif şeyler yapar mısınız diye. Hani böyle mutfak falan filan. Gençler yorumlarınızı cidden dikkate alıyorum. O yüzden yorum yani yapın. Yani videoda demesem bile emin olun geceleri oturup yorumlarınızı tek tek okuduğuma adınız gibi emin olabilirsiniz Emat'cığım. Gençler şu evimizin güzelliğine baksanıza, eğer Trabzon'da Akçaabat yolunuz düşerse Orta Mahalle'ye gidin. Orta Mahalle evleri diye çok güzel bir yer vardır. Bilenler yorumlara yazsın. Yemin ederim Emat buraya geldiğinde getireceğim seni, Orta Mahalle evi gibi yaptım burayı. Ya o kadar güzel yapmış ki. Emat cidden çok güzel yapmış seni.
Uçağım bir saat sonra kalkıyor, ona göre hızlı ol.
Aa, bana mı geliyorsun Emat'cığım?
<chuckles> Evet geliyorum.
Aa, Allah'ın işine bak, biz de evde yoktuk. Aa.
Aa. <giggles>
Evin içini gösterelim arkadaşlar. Evimizin içinde bir tane akvaryum var. Evin içi böyle. Bakın bir üst katımız var. Burayı yatak odası yapacağız. Bir üst katımız daha var. Burası küçük balkon gibi düşünün. Ev içinde balkon. Ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Yani balkon değil de buraya ben tasarım için bir şeyler düşündüm. Dekoratif, o yüzden yaptım.
Çok güzel olmuş.
Buranın ilgisi yok çok.
Bu ağaçları ilk önce soyuyoruz. Aslında bunlardan biraz fazla. Emad sende şey var mı? Meşe kütüğü? Veya diğer taraf...
Yok.
Emin misin?
Aa var. Var var var.
Biraz
Ama 4 tane.
çok fazla. Gençler ne yapacağız? Ne yapacağız? Bayağı bir güzel şeyler yapacağız. Emad şurada şey varsa öldürsene şunları. Bayağı fazla yaptım ya. 16 tane yaptım Emad.
Ne lazım?
Bayağı bir fazla yaptım. Niye ben öyle bir hata yaptım?
Niye öyle fazla yaptın ki?
Neyse ileride başka evimiz olursa yaparız. Şimdi şurayı da bir tane koyalım.
<chuckles>
Musluklarımızdan da yapalım. Emad bundan da 2 tane yaptık. Niye benim elim bugün bu kadar bol? Anlam veremedim kardeşim.
Vallahi bilemiyorum ama setler falan yaparken hep tek bir tane yapılıyor.
O da kendime yapıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sorun var. Adam şunların craftlarını yapmamış. Bundan 2 tane game mode'dan almak zorunda kalacağım. Şuradan 4 tane atarım karşılığında. Çünkü bunun craft'ı yok. Adam galiba craft'ını yapmayı unutmuş gibime geliyor. Sende yok mu meşe odunu Emad daha?
Bende artık yok abi, bitti.
Emin misin? Biraz silkelensen çıkan ya.
Evet, şundan var ha.
Ne var?
Vallahi yok ya.
Vallahi yok mu?
<chuckles> Yok.
Hiç mi yok? Sandığımızda Allah'tan 57 tane varmış Emad. Kalmadım sana arkadaşım.
Zamanında ben kırmıştım da onlardır.
Zamanı ya yürü gitsen bir iş yap.
<chuckles>
Allah abi buradaki işin güzel tarafı şu arkadaşlar. Neydi onun adı? Direkt tek vuruşta hepsini kırabiliyoruz ya. O yüzden çok güzel oluyor ve Emad yolu çok güzel yapmışsın. Ya bir şey değil mi? Bu seri ayrı bir tatlı oluyor.
Ya.
Hatta şu alt katı Emad. Sandık yeri buraya yapalım. Arkadaşlar alta bir mahzen yapacağız. Köylü mahzeni. Ama böyle var ya şok geçireceksiniz. Onu da hazırladık ama bu bölümde gelmeyecek büyük ihtimal. Gelecek bölümde gelecek. Bakın buralar bizim sandıklarımız, görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Gençler şimdi evimizin içine böyle bir güzel de bir masa yapmamız yok mu be Emad? Masamız yok mu be?
Vay be, yemeği nerede yiyeceğiz biz be?
Niye beyler diyeceğiz ve arkadaşlar çok güzel bir sandviç modu kurmuştum ama o fabrik mod çıktı ne yazık ki. Modu yapımcısı da bayağı bir ukalaydı. Yorumlarda yalvarmayın yazmış. Forge'u çıkarmayacağım diye yazmış. Bayağı yani
Ben dedim ne yalvaracağım kardeşim, sana mı kaldık biz dedim.
ben de çok güzel bir pizza modu buldum ama çok üst üste gelir diye Speedcraft'ı izlediyseniz çok üst üste gelir gibime geldiği için yapmak istemedim arkadaşlar. O yüzden bu bölümde ne yazık ki yemekle ilgili pek bir şey yapmıyoruz ama yapmamız gerekiyor. Emad buradan sonra şey gidiyoruz direkt kardeşim.
Neye?
Sana da set yapıyorum. Direkt şeye gideceğiz.
Oo beyim, bana set yapmak geldi aklınıza sonunda.
Dungeon'a gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Oradan tüy toplayabiliriz Emad'la birlikte.
Yani bana ihtiyacın var, o yüzden set yapacaksın. Anladım abi, teşekkürler.
Tüy değil, yanlış dedim, ip toplamamız gerekiyor Emad'cığım. Bak şunlardan da aldık. Arkadaşlar evimiz çok güzel oluyor. Baksanıza bir Emad. Gel bir bak eve.
Ellerime sağlık.
Ev çok güzel oldu arkadaşlar.
<chuckles>
Şuraya bir bakın.
Chat, şu ev için bir like atmaz mıyız be?
Vallahi bir like'ımız yok mu bir chat? Şundan, ha bak şunlardan yapalım Emad.
Bakayım içine.
Evin içine girsene bak. Arkadaşlar video öncesi çalıştık.
Ya çok tatlı oldu.
Dedik ki videomuz güzel olsun. Bakın. Şöyle. Çok güzel.
O çok güzel bir hava katıyor biliyor musun?
Oo, detaylar da çok güzel oldu. Hatta bu camları da kıralım arkadaşlar. Tamam mı? Buraya gerçek cam yapalım.
Yeni cam mı takacaksın?
Gel Akasya'dan camlar yapayım ben. Bence çok güzel oluyor evimiz.
Ya.
Camlarımızı hazırladım Emad. 12 tane yaptım. Yeter gibime geliyor. Çünkü üst katları da bence bunlardan geçirelim. Sen de yolu...
Hepsini mi yapacaksın?
Bence hepsini yapalım ya. Ve
Üst kat yettiği kadar yap.
tamam, üst kata olmasın o zaman. Tamam, sen anladım, üst katı istemiyorsun.
Olur.
Tamam. Bak şunu şöyle. Aa dur, içeriden açıldı. O zaman içeriden takmam gerekiyor bunu. Hii, kırınca gidiyor mu bunlar? Bak yok, gitmiyor galiba.
Ne?
Emad gel. Arkadaşlar camlarımız çok güzel olmadı mı? Emad.
Yani uzaktan cam gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor mu uzaktan?
Kapat. Yok gözüküyor da şey olarak gözükmüyor.
Ha, açık diye.
İnce ya.
Ya, ev hava alsın istedim Emad. O yüzden. Yoksa ben öyle şey yapar mı ya? Bence çok güzel gözüküyor.
Şey,
Geçen bölüm yaptığımız meşalelerden Emad istedi arkadaşlar. 14 tane yaptım. Ne oldu? Aklına şimdi mi geldik? He, yüzüme bakıp gidiyor.
ne şimdi mi geldik?
Yanıma geldi Emad. 14 tane yeter mi sana?
Ha at abi at at at, kaç tane yaptıysan at, hepsi işime yarayacak.
Al bakayım. 14 tane yaptım.
Bir de makas gerekiyor bana. Bu yol çok güzel olacak.
Soruları okumaya başlayayım arkadaşlar. Ajan Craft bittikten sonra başka bir RP serisine başlamayı düşünüyor muyum diye bir soru var. Yani olabilir. Yani Ajan Craft sevildikten sonra, ama bizim şöyle bir fikrimiz vardı Emad'la birlikte. Ajan Craft bittiği zaman şey yaparız demiştik. Neydi onun adı? İkinci sezon. Hani başka bir yani bu olayı tamamlayabilirse Ajan Craft ekibi başka bir olaya gideriz gibimize gelmişti. Ama başka bir RP, yani iki tane aynı anda RP gelmez. Turuncuyla en çok hangi renk gider? Bir söyleyebilir miyim?
Turuncu beyaz olabilir.
Yani şey mi ya, huştan mı yapayım?
Yeşil olabilir.
Odun olarak soruyorum sana.
Ha. Şimdi ne yapıyorsun sen tam olarak, onu bana bir söyle.
Odun olarak evin altına gel. Burası alt katı inecek mahzen yapacağız da arkadaşlar. Şey düşündüm burası için. Neydi onun adı? Hani marangoz gibi düşün burayı. Craftları bu alt katta yaparız gibime geldi. O yüzden buraya şey düşündüm.
Ha, çok tatlı olur.
Varil maril de koyarız buraya. Sen,
Bakayım. Bekle. Geldim.
beyaz olur mu diyorsun? Şunların altına koyacağım.
Burası.
Söyle bana.
Koy abi, beyaz koy.
Emad gel bakayım. Bak yaptım.
Dur bekle, yolu yapıyordum da yol çok güzel oluyor bu arada, haberin olsun.
Şöyle olur mu? Bak bakayım.
Çok iyi. Bu yana ne koyacaksın?
İlk defa bir seride bu kadar fazla crafting table çeşidi var arkadaşlar. Galiba 1.15 oynadığınız için. Mesela Akasya'dan buraya bir tane crafting table yaptım. Emad farklı bir crafting yapmamı istedi arkadaşlar da buraya gelmişken şunları da dızlayacağım. Emad çok güzel şeyler buldum.
<chuckles>
Bence bunlarla birlikte bayağı bir işimize yarar bunlar gibime geliyor. Bir de bakın arkadaşlar şurada bakın çok değişik şeyler var. İskeletler var. Emad sanki Mısır Krallığından çıkmış gibiler. Oğlum yemin ederim Mısır o
Nasıl? Aa bir dakika. Şey modu olabilir. Öldürsen onları. İtem düşebilir onlardan.
öldürdü. Yok düşmedi. Sus. O modu söyleme. Arkadaşlar burada bir sürprizimiz var da sizlere. Ama onu ne zaman denk geliriz bilmiyorum. Şuradan şey toplamam gerek. Allah!
Denk gelir miyiz onu da bilmiyoruz.
Geliriz ya. Ona yalnız Emad burada değişik değişik arılar var. Rengi mengi farklı.
Nasıl?
Çok değişik arılar var. Vallahi.
Alabiliyor musun onları?
Hayır, alamıyorum tabii ki de Emad.
Ya Kayış takıp getirebilsen.
Evet kayışım yok Emad, nereden bulacağız balçığı? Bizde ben lapis var sanıyordum ama Emad da kontrol etti, yokmuş ama şu çiçeklerden boya alma olayı o kadar hoşuma gidiyor ki anlatamam size. Bayağı bir işimizi kolaylaştırıyor. Emad, kemiğin var mı peki arkadaşım?
Maalesef o da yok.
Vardır, gömdüklerinden çıkarabilirsin. Biraz vardı, birazcık gömmüş.
Ya yok. <chuckles>
Ay hiç hala <laughs> gömme huyunu bıraktın mı Emad'cığım? Ha?
Bıraktım abi. Bu seriye gelirken ilk kuralım şeydi. Kemik gömmeyeceğim.
Kemik gömmeyecek. İyiymiş. Arkadaşlar Emad yalnız yolu...
Açık yaşayacağım.
Emad bir şey değil mi? Yolu çok güzel yaptın. Biz de buraya tren raylar koyalım Emad. Şunların üstüne.
Koyacağım zaten. Şu an onları yapacağım bak.
Baya
Daha yol bitmedi. Bu bitmemiş hali.
baya güzel yaptın ama diyeyim ben sana. Emad Bey'in özel sipariş etmiş olduğu arkadaşlar şey yapıyoruz. Crafting table'ımızı.
Ya deme öyle.
Aa, olur mu abi?
Seni köle gibi hissediyorum.
Öyle mi kardeşim benim? Ben de seni öyle hissediyorum.
<chuckles> Hayır öyle deyince yani. Hayır yani.
Arkadaşlar bu crafting'i beğenmemiş. Özellikle baktı. Şöyle Emad'ın istediği özel crafting table'ı yaptık yani. Emad gel gör istiyorsan crafting table'ını kardeşim.
Yaptın mı?
Yaptım tabii, al koydum buraya.
Bakayım.
Gel. Çok güzel oldu bence. Gel bak bakayım ya.
Ya yemek yok. Şu yemek sorununu çöz lütfen.
Yemek. Yemek yemek yok.
Çok tatlı duruyor. Bir şey diyeyim mi?
Ve heh.
Sana dedim ama bu güzel duracak diye.
Hava yok vallahi burayı güzel uydu. Şimdi arkadaşlar
Benim sayemde benim sözümü dinle, hayatı yaşa.
şuraya dur, şuraya şey yapalım Emad, neydi onun adı? Bak şuradan bir tanesini maden yapalım. Şu maden şeyimiz olsun. Şunları artık buraya dizmeye başlayalım. Bunları video dışına dizeriz. Arkadaşlar hemen set yapalım. Dungeon'a gidelim. Emad'a yumurta yapıyorum şu anda. Sunny side up yaptım Emad'cığım sana.
Yumurta mı?
Gel bakayım. Şeyde sandıklarda yumurta vardı iki tane. Bak fırına koydum. Arkana bak, arkana. Arkana bak çocuk.
Neredesin?
Arkadaşlar bir yesin bakayım. Güzel.
Aa!
Böyle girdiği şey yaptım sana. Sen ye bakayım.
Aa!
Bu arada
Sen böyle şeyler yapabilir miydin?
tişörtüm nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bir yorumlara yazsanıza, çok merak ettim. Kendime Alex'li tişört aldım. Siz de almak istiyorsanız ekranı yukarı kaydırın. Çok sormuşsunuz linki. DM kutum deli gibi
Ya üstündekine benziyor baksana.
Bakayım. Sarısını mı laf ediyorsa? Evet bence üst.
Aha evet gold setim var ya.
Aha mantıklı.
Chestplate.
Aa çok mantıklı. Emad, Artin bizi yalnız bırakmadı. Gel koçum. Artin gel buraya. Sana da buradan yemek çıkar.
Artin ne yapıyorsun be? Gel.
Emad sakın ama sakın şeyleri kırma. Neydi onun adı? Spawnerları kırma. Bak burada zombi varmış. Bu bizim işimizi görmez. Aa bak buradaki bak yorumlar yazmışlar da altın elmayı almadın abi diye. Onu alayım. İri taneli toprak var. Belki işimizi görür. Aa dur la.
Bunları çalıyorum ha.
Aa, Artin'e yemek vereyim. Dur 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 dur.
<chuckles>
Artin koçum gel sana bak et çıktı. Gel buraya oğlum.
Aa örümcek.
Ema örümcek oğlum şey yapalım Emad, neydi onun adı? Direkt şuradan ipleri al, direkt ipleri al, direkt ipleri.
Dur buraları al. Karpuz tohumu.
Karpuz tohumuna ihtiyacımız yok ama al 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 al. Arkadaşlar Deli gibi ipe ihtiyacımız vardı.
Yaparız bir şeyler.
O da burada vardı. Şey köprüyü devam ettiririm ya. Bu da şey için istiyor.
<chuckles>
Şeylerin üstüne koyacak arkadaşlar. Bu it hilesi yapacak. Neydi onun adı? Ne yapacaktın Emat'cığım söyle bakayım.
Bambunun üstüne koyunca bambu büyümüyor.
Bambu büyümediği için bu da böyle bir hileci olacak.
Aha, istediğim boyutta onları saklayabiliyorum.
Allah razı olsun. Biraz daha vursaydın kardeşim. Tam düşme. Emad dur bir. Gel buraya.
<chuckles>
Şimdi sen... Allah bir saniye. Aa Emad iskelet kafası var. Aa Emad.
Aldım burada.
Emad yukarı gel çabuk. Biz geçen bölümde ne aramıştık seninle birlikte?
Gelin lan. A, kemik.
Kemik. Şunların hepsini toplayayım.
Oha, dur şu kafaları da al.
Oo. İsim etiketi de var. Barutlar da var. Oğlum burası bayağı bereketli. Ne buluyorsan al Emad. Kafaları aldın mı?
<chuckles> Aldım aldım, bir tanesini aldım.
Ha?
Bekle.
Gel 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 gel. Spawnerları sakın kırmayalım. Aa taş kesme şeyi var. Bunu da alalım bence. Bir tane biz kendimiz craftlayalım ki.
Al.
Ray istiyordun Emad.
Bu a, Thunder. Şeye bak.
Al al al.
Büyü çıktı.
Rayları. Nerede? Büyü mü var? Aa çok güzel.
Evet.
Modun getirdiği bir büyü. Normal Minecraft büyüsü değil bu.
Golden Apple, kemikler.
Aa şurada bir şey yok. Her şeyi al Emad. Odunları toplayayım mı? Bence işimizi görür.
Topla hepsini al abi. Tek tıkla hepsini yapabiliyorken.
Aynen tek tıkla yapabiliyorken hepsini alalım. Yukarıda ne var? Aa goldlar var. Emad.
Sinir bozan.
Aa buraya o koruyor belki de. Ama çok bozamadı sinirimizi be evet.
Çok çok koruyamadı evet. Aha, Vex bir şey düştü.
Aa dur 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 dur. Aa ulan dur. Ulan bir taneydiniz siz.
Gelin buraya gel.
Oğlum sakın Artin'e vurma.
Aa, bir şey diyeceğim. Bunların olduğu yerde Evoker oluyordu genelde.
Efendim. Yok şu an. Bu galiba dungeon için yapılmış bir şey. Emad galiba şurası ilk bölümde kurtardığımız köylüler orada. Bence onları kurtarmayalım. Gelecek bölümde biz onları çalalım oradan. Var mısın?
Çok mantıklı. Hazır orada hapisteyken niye uğraşalım ki?
Biz hazır orada hapisteyken şey yapalım. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Vampir Craft'ın son bölümünü izlemediyseniz mutlaka izleyin ve Speedcraft'ı çok güzel bölümlerde izlenmediler. İzlerseniz beni mutlu edersiniz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye. Woohoo!